Ne yapıyorsun kızım? Bulaşık mı? Bulaşık yıkıyorsun değil mi? Dur. Bekle, ben suyu açarım senin için. Eğil biraz. Evet. Bana bak şimdi. Ama bunu da böyle. Hadi yap bakayım bir daha. Yıka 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 yıka. Aferin. Annesine mi yardım ediyor? Kime yardım ediyor Almina? Kime?
Bitti.
Tamam. Diğerinde sıra.
Bu mu?
Evet.
Anne sabun koy.
Evet. Hayır yeter. Var üstünde bak köpük var, gördün mü? Eğil eğil biraz. <laughs> Aferin.
Anne daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Bekleyeyim mi? Bekleyeyim mi kızım?
Bekle.
Peki bekliyorum.
Anne ne yapıyorsun?
Ne mi?
Anne.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Anne sen sor.
Ben mi sorayım?
Hı hı.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ben siz bulaşık.
Bulaşık mı yıkıyorsun? Aferin kızıma. Kime yardım ediyorsun?
Anneye.
Anneye mi? Anneye mi yardım ediyorsun? Kime yardım ediyorsun? Kime? Kime yardım ediyorsun?
Anneye.
Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Güzelce yıkadın mı?
Hı. Ben bitmedi.
Bitmedi mi? Bekliyorum ben seni. Oldu mu?
No.
Temizlenmedi mi?
Temizlenmedi.
Peki sen ne yapıyorsun şimdi?
Boşalttık.
Bulaşık. Bulaşığı ne yapıyorsun?
Yıkıyorum.
Yıkıyorsun. Aferin kızıma. Tamam ama. Hadi bana öpücük at önce. Bana dön. Heh. Ne diyeceksin?
Anne benim işim var.
Senin işin mi var?
Hı?
Aa, çok mu işin?
Hı hı.
Tamam, ben bekleyeyim mi seni? Ne diyeceksin peki?
Yok.
Bak bana.
Anne ben.
Heh.
Ay.
Ay. Bitirdin mi ellerine? Sağlık. Şimdi ellerini durula. Hayır, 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 hayır. Hayır, onlara dokunmuyoruz.
Anne. Anne bunu.
Tamam. Hı. Eline sağlık. Tamam. Duruluyorsun değil mi?
Yok.
Durulamayacaksın mı?
Anne anne az kaldı.
Valla September.
Anne, anne, anne az kaldı.
Hı. Ne yaptın?
Az kaldı.
Az mı kaldı?
Hı hı.
Tamam, öpüyorum. Öpücük at bana. Hoşça kal de.
O kadar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Kendini unutmayın.
Kendinize iyi bakın, değil mi?
Hı?
Evden çıkmayın. Söyle.
Evden çıkmayın.
Tamam. Annenize yardım edin. Söyle.
Anneye yardım edin.
Hadi. El salla.